Maltepe Üniversitesi Web T V YouTube kanalından herkese merhabalar. Bugün çok değerli bir konuğumuz bizlerle. Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesi Dekanımız Profesör Doktor Emin Murat Esin. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Başarılarınız devamlı olsun inşallah.
Öncelikle mühendislik nedir? Bizlere biraz bahsedebilir misiniz hocam?
Bu soru benim cevaplandırmayı en çok sevdiğim soru. Çünkü bu yıl meslek hayatımın kırkıncı yılını kutluyorum. Ve bir mühendisin oturabileceği hemen hemen her koltukta oturdum. Projeden imalata, yöneticiliğine kadar. Ve neticede bir bilim adamı olarak ya da bir mühendis olarak bu kırk yılı dolu dolu geçirdiğimi ve her anından zevk aldığımı ifade etmek istiyorum. Bu nedenle de genç arkadaşlara benim yaşadığım bu güzelliği yaşamaları için mühendislik mesleğini özellikle tavsiye ediyorum. Şayet yapısal olarak uygunluk gösteriyorlarsa.
Peki hocam, kimler mühendis olabilir?
Kimler mühendis olabilir sorusu her şeyden önce mühendis ne yaparla başlamak belki uygun olur. Mühendisin yapacağı iş aslında doğal bilimler olarak bildiğimiz fizik, matematik, kimya gibi alanlarda, hatta biyoloji gibi alanlarda üretilmiş olan bilgilerin bir şekilde toplum yararına bir e, kullanılabilir cihaza dönüştürülebilmesi, toplum hayatında bir yer edinebilmesi için gerekli olan araç gereçlerin üretilmesi, böylelikle insan konforunun arttırılmasını amaçlar ve <clears throat> dolayısıyla bir yaratıcılık gerektirir. Ama bunun bundan önce de e, çok iyi bir gözlemcilik gerektirir. Biz buna modelleme diyoruz mühendislik mesleğinde. E, bu e, E, işi yaparken matematik ve fizik bilgimizden oldukça fazla faydalanıyoruz. Dolayısıyla e, mühendislik denince bu iki alana e, daha orta öğretim aşamalarındayken sempati duymuş, ilgi duymuş ve bunlar konusunda e, gerekli bir altyapıyı kendinde biriktirmiş olan arkadaşlarımız daha kolay intibak edebiliyorlar. edebiliyorlar. Edemiyorlarsa dert değil, biz burada yetiştiriyoruz zaten. O yüzden e, kendilerinde böyle bir ilgi e, görüyorlarsa e, rahatlıkla bir mühendislik bölümünü tercih edip e, olmayı deneyebilirler.
Buradan anladığım kadarıyla doğa bilimleri alanlarında bahsettiğimiz fizik, kimya, biyoloji gibi alanlar, konular çok önemli hocam. Peki mühendislik mesleğini kimler icra edebilir?
Ee, söylediğim gibi mühendislik mesleği her şeyden önce e, meraklı adam mesleğidir. Yani etrafta ne olup bittiğini anlamaya çalışan, bunların nasıl geliştiğini anlamaya çalışan insanlar yapar.
Hı hı. Evet hocam.
Bunu ne şekilde elde ediyoruz? Bu merakımızı ne şekilde karşılıyoruz? Ee, bir defa gözlem yapıyoruz. Sonra gözlediklerimizin birbirlerine benzerliklerini dikkate alarak bunların üzerinden bir model oluşturmaya çalışıyoruz. Ve bunu matematiksel bir esasa oturtmaya çalışıyoruz. Matematik olarak biz bir şeyi formüle ettiğimizde ya da bir e, matematik denklem kümesiyle ifade etmeye alıştığımızda zaten bizim önümüzde sonsuz bir ufuk açılıyor. E, son zamanlarda sosyal alanlarda da mühendislik e, bu yönüyle e, çok ciddi destekler verebilecek bir hale geldi. E, dolayısıyla hemen hemen her alanda mühendislikle ilgili bir çalışmanın ya da mühendislikten kaynaklanan bir bilgi birikiminin kullanılmakta olduğunu görüyoruz. Bunlardan en iyisi, en güzeli, en sonuncusu da yapay zeka bildiğiniz gibi.
Kesinlikle hocam. Hocam peki biraz daha özele inecek olursak Maltepe Üniversitesi'nde Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesi, burada doğa bilimleri kelimesini de alanını da geçiriyoruz yine.
Hı hı.
Nasıl oluyor? Bizim fakültemizden biraz bahsedebilir miyiz?
Elbette. E, Maltepe Üniversitesi biliyorsunuz eski bir üniversite. Artık vakıf üniversiteleri arasında önemli ağırlığı olan ve eski sayılan üniversitelerden bir tanesi, ilk üniversitelerden bir tanesi ve kurulduğu günden bu yana da mühendislik fakültesi bünyesinde mevcut.
Evet hocam.
Eskiden mühendislik fakültesi şeklindeydi. Fakat işte biraz önce sözünü ettiğim ayrılmazlıktan kaynaklanan bir görüşle doğa bilimleri de işin içerisine dahil edildi. Bunun bize şu katkısı oldu. Normal olarak birçok üniversitede fizik, kimya, biyoloji ya da başka temel bilimler bağımsız birimler tarafından üretilen bilgiler doğrultusunda o bölümlerin hocaları tarafından anlatılır.
Evet.
Oysa biz e, her bir bölümümüzün, mühendislik bölümümüzün içerisinde fizikçi ve matematikçi istihdam etmekteyiz. Bu ne demektir? Buradaki fizikçiler, mesela elektronik bölümünün içerisindeki fizikçiler, elektronik bölümünün ihtiyaçları doğrultusunda kendilerini uyarlayarak özel bir fizik anlatmaktalar. Böylelikle mesleğe yatkınlık son derece kolay olabilmekte.
E, böylelikle biz e, Mühendislik Fakülte, Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesi içerisinde mühendisliği doğa bilimleriyle en iyi kaynaştırarak anlatan, e, icra ettiren bir fakülteyiz.
Evet. Aslında iyi bir mühendiste olması gereken özelliklerden bahsettik hocam az önce. Özellikle ilgisinin olması gerektiğini de belirttiniz ama yine söylemek istediniz. Çünkü tanıtım tercih günlerimiz de başladı biliyorsunuz, aday öğrenciler bu konularda çok meraklı. Bir mühendiste olması gereken özelliklere yine buradan tekrar değinelim isterseniz.
E, mühendislik e, temel olarak e, dediğim gibi insanların e, hizmetinde olan bir e, alan, e, bir şekilde insanla ilişkilendirilen bir alan ve birçok mesleğin aksine de yaptığı işlerin göz önünde olduğu, elde ettiği sonuçların insanların hemen kullanımına sunulduğu ve dolayısıyla da e, fark edildiği bir alan.
Hı hı.
Dolayısıyla e, birçok e, farklı alan içerisinde gruplar halinde çalışılıyorken mühendislik bilgisine ihtiyaç olabiliyor. E, bunlardan herhangi bir tanesinde çalışmak isterseniz bile mühendislik kültürü, mühendislik mesleğinden kaynaklanan birikiminiz size önemli bir avantaj sağlayabiliyor.
Hı hı.
Düşünün ki bugün bankalarda bile e, önemli bir takım personeller aslında mühendislik kökenli.
Evet hocam.
Çünkü hesaplama, modelleme, biraz önce sözünü ettiğim gözlemleme ve buradan sonuç çıkartma yeteneği bizim doğal olarak meslek e, hastalığımız haline gelmiş derecede e, iç üstümüze sinmiş bir şey.
Doğrudur hocam. Hocam peki bizim fakültemizin, Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültemizin uygulama alanlarından bahsedelim biraz da. Kampüsümüz biliyorsunuz bin dönümlük arazi üzerine kurulu bir kampüs.
Evet.
Çok zengin o yüzden uygulama alanları da.
Hı hı.
Biraz da bundan bahsedebilir miyiz?
Elbette. E, dediğim gibi bizim e, fakültemiz eski bir fakülte olmakla birlikte son e, birkaç yılda önemli bir atılımda bulundu ve e, artık temel bilimlerde dahil olmak üzere e, öğretimin kalitesinin yanında e, araştırmaları geliştirmeleriyle de tanınan bir üniversite olmak yolunda önemli mesafeler kat etti.
Evet.
Bunlardan birincisi biz Teknopark'ta bir yer edindik ve böylelikle hem e, hocalarımızın hem de henüz öğrenci dahi olsalar kadromuzda bulunan, bizimle ilişkisi olan herkesin buralarda e, kendisine bir kurumsal gelecek hazırlayabilme imkanı sağlamış olduk. Ayrıca biz çok sayıda e, öğrenci kulübümüz dolayısıyla da teknolojiye daha öğrencilik e, yıllarında intibak edilmesini ve bu sayede kendileri için çok ciddi e, işe başlama referansları elde edilebilmesini sağlamış olduğumuzu düşünüyoruz.
Evet. Harika. Hocam peki e, herkesin merak ettiği bir soru var. Özellikle aday öğrencilerimizle birlikte ailelerimiz de gelince biliyorsunuz ikinci dönemimizi e, pandemi sürecinden dolayı online eğitim şeklinde gerçekleştirdik. E, ve herkes şu anda iki bin yirmi iki bin yirmi bir akademik yılının da nasıl gerçekleşeceğini merak ediyor ama öncesinde pandemi sürecinde e, yapılan çalışmalarımızdan eğitim süreci nasıl geçti, Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesi için yararları, katkıları nasıl oldu biraz bahsedebilir miyiz?
Biz bir grup dersimizi zaten e, üniversite olarak uzaktan eğitim metotlarını ve e, altyapılarını kullanarak gerçekleştirmekteydik. E, bunun için de ciddi bir altyapımız ve önemli e, bu, e, bu konuda dünyada tanınmış e, yazılımlardan bir tanesine sahiptik. Bu nedenle biz hem kültürel olarak hem mantalite olarak hem de teknik altyapı olarak son derece hazır olduğumuzu fark ettik ve bir hafta içerisinde, derslerimiz sadece bir hafta aksadı bizim, bir hafta içerisinde kolayca yeni sisteme adapte olabildik ve bundan başarıyla geçtik.
Evet. Evet.
Bu başarı lafını ben söylemiyorum. Yükseköğretim Kurumu ve Cumhurbaşkanlığımız söylüyor.
Evet.
Dolayısıyla tarafsız bir gözlem sonucunda elde edilmiş bir değerlendirme ve bu değerlendirmede bu kadar önde olmaktan gurur duyuyoruz. Şimdi önümüzdeki dönem itibariyle düşünecek olursak yaz okulumuz <clears throat> da gene uzaktan eğitim şekliyle geçti.
Kesinlikle.
Çünkü biz hep ümit ediyoruz önümüzdeki en kısa süre içerisinde bu salgın sona ersin ve biz de normal eğitim hayatımıza devam edebilelim.
Evet.
Ancak bunun ne kadar süreceğini ilgilileri de tam olarak kestiremedikleri için biz iki türlü hazırlık yapıyoruz. Bunlardan bir tanesi, olur da salgın devam ederse biz bu şartlar altında nasıl eğitimimizi sürdürebiliriz? Buna karşı hazırlıklarımız tamam.
Hı hı.
Hatta eğitim sistemimizi bu bakımdan yeniden gözden geçirdik. Değerlendirme kriterlerimizi gözden geçirdik, notlandırma sistemlerimizi gözden geçirdik ve hatta öğrencinin bizzat uygulaması gereken laboratuvarlarla ilgili olarak altyapımızı da yeniden gözden geçirdik. Eğer pandemi ya da salgın biterse zaten mesele yok. Biz kaldığımız yerden çalışmalarımıza devam edeceğiz ama bu arada edindiğimiz bu çok önemli teknolojik deneyim dolayısıyla da, burada gösterdiğimiz ciddi başarı dolayısıyla da biz eğitimimizin bir kısmını e, yine e, uzaktan eğitim şeklinde e, vermeyi, sürdürmeyi düşünüyoruz.
Evet.
Bunu e, temel dersler değil ama e, ihtisas dersleri, merak dersleri diye e, adlandırdığımız bizim çok sayıda seçmeli dersimiz var.
Evet.
Yoğunlukla onlar üzerinden e, uzaktan eğitimle de öğrencilerimizin biraz daha kendilerini özgür hissedebilecekleri, zaman ve mekandan e, bağımsız hissedebilecekleri bir şekilde eğitim yapmak arzusundayız. Her iki e, açıdan da hazırlıklarımız tamamdır. E, o bakımdan bir sıkıntı duymuyoruz.
Çok güzel hocam. Bu eminim bekleyen, bu yanıtı bekleyen ailelerimizi de, aday öğrencilerimizi de rahatlatacaktır. Çünkü dediğiniz gibi biz de aslında e, bazı üst kurumlardan haber bekliyoruz. Hani kararları bekliyoruz. Şu anda iki türlü de çalışmalarımız yürütülüyor ama sürecin ne getireceğini bilemiyoruz ister istemez.
Evet.
Hocam pandemi e, sürecinde yapılan çalışmalarınızdan bahsedelim isterseniz biraz da. Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesi olarak ultraviyole ışınla dezenfeksiyon çalışmaları yapıldı diye biliyorum. Biraz siz açabilirseniz.
Evet. Şimdi e, Mühendisin görevi zaten insanlığın sıkıştığı noktalarda oradan bir çözüm üretmektir. Bazen tersinin olduğu da olur. E, ama e, temel olarak biz iyi niyetle böyle olduğunu varsayarız.
Hı hı.
E, pandemi sürecinde de biz, e, bizim çok kıymetli arkadaşlarımız e, hem mühendislik fakültesinde hem meslek yüksekokulu'nda hem de tıp fakültemizde ciddi araştırmalara e, sahip olabildiler. Ve bunların doğal olarak sonuçlarında da bir takım e, insanlığa faydalı, kullanılabilir e, araç, gereç ve yöntemler ortaya çıktı.
Evet.
E, bundan da memnunuz. Hem kendimiz kullandık hem de çevremizdeki birçok kurum ve kuruluş e, bizim sayemizde üretilen, arkadaşlarımızın sayesinde üretilen bu cihaz ve yöntemleri kullanarak e, pandemi sürecinde biraz daha rahat nefes alabildiler.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Hocam son olarak aday öğrencilerimize buradan söylemek istediğiniz tavsiyeleriniz, önerileriniz nelerdir? Onlardan bahsedebilirsek.
Ben şahsen e, sevilen bir işi yaparken e, başarılı olunabileceğini düşünenlerdenim. E, ve e, inatla sevdiğim işi seçtim ve e, inatla sevdiğim işi yaptım.
Evet.
Dolayısıyla bu süreçte e, sevdikleri işi yapmanın yolunu bulsunlar. Eğer bu anlattıklarımdan bir hisse çıkartıyor ve mühendislik mesleğini seçmiş oluyorlarsa o zaman bunun gereği olan altyapıyı süratle kendilerine kazandırsınlar. Bizi seçsinler veya başka okullara gitsinler, önemli değil. Bütün okullarımızın e, öğrenciye ve en önemlisi memleketimizin çok iyi yetişmiş mühendislere ihtiyacı var. Onlardan birisi olmanın yolunu arasınlar.
Kesinlikle. Değerli izleyicilerimiz, bugün de yayınımızın sonuna geldik. Sizlere Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesi hakkında bilgi vermeye çalıştık. İlgiyle izleyeceğinizi düşünüyorum. Aday öğrencilerimizin bizlere ulaşabileceği WhatsApp hattı numaramızı sıfır beş yüz otuz üç dokuz yüz elli dört otuz dokuz yirmi dokuz ve çağrı merkezi dört yüz kırk dört altmış beş seksen yedi. Bu numaralardan bizlere sorularınızı yöneltebilirsiniz. Ayrıca Discord sunucumuz da açıldı. Oradan da bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Sabah sekiz, akşam yedi, e, kampüsümüzü ziyaret edebiliyorsunuz tanıtım tercih günleri boyunca. Sağlıkla kalın.